Merhaba, ismim Emirhan Apaydın. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Elektronik Teknolojisi 1. sınıf öğrencisiyim. Akıllı Kumanda Emülatörü projesinde Münevverler Takımı olarak Teknofest'e başvurumuzu yapmaktayız. Projemizin amacı ev ve ofis ortamında kullanılan IR alıcılı cihazlarımızın internet üzerinden kontrol ve kumanda ederek akıllı ev sistemlerinin ucuz ve pratik bir şekilde kontrolünü sağlamaktadır.
Merhaba, ben Doktor Muhammed Ali Ergir. Münevverler takımının Teknofest'e başvurmuş oldukları akıllı kumanda emülatörü projelerinde danışman olarak bulunmaktayım. Projemizin ufak bir detayını verecek olursak, şimdi ev ve iş yerlerinde bir veya birden fazla kızılötesi kumandalarımız ve bu kumandalarla çalışan cihazlarımız var. Arkadaşlarımız bu projelerinde bir sistem yaparak bu sistem ortamdaki bir ya da birden fazla kızılötesi kumandanın yerini alacak, hem de peş peşe birkaç işlemi yaparak bir emülatör, yani sanki başında bir insan var da o kumandaya komut veriyormuş gibi internet üzerinden kontrol edebilecekler. Tasarlayacakları gömülü sistem kablosuz internete bağlanma özelliği var. Kablolu da bağlanabilir. Uzaktan internete bağlanabilen herhangi bir cihazla ortamın ışık, sıcaklık gibi farklı bilgileri okunduğu gibi o ortamda çalışan kızılötesi kumandalı cihazlara uzaktan kumanda gönderilerek kumanda sinyali o ortamdaki kızılötesi alıcılı cihazların sanki kendi kumandalarından sinyal geliyormuşçasına kontrol edilmeleri sağlanacaktır. Bu sayede ev ve iş ortamı gibi yerlerde oraya bizzat gidilmeden rahatlıkla uzaktan kontrol ve kumanda edilebilecektir.